Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yanımda Hüseyin var. Bugün Brawl Stars, e, Brawl Stars'ta bir video çekeceğiz. Hem size hesabımı göstereceğim hem de yeni bir kulüp kuracağım. E, böylece kulübümüze katılırsanız sevinirim. Kuralları da videoda açıklayacağım. Açıklamada da olabilir. Oyuna giriyoruz. Hüseyin var arkadaşım. Berat e, bugün olmadı.
Merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hmm. Ee, yüzümüzü daha göstermeyeceğiz ama bir gün göstereceğiz. Eğer e, kanalda e, like'lar yükselirse yüzümüzü göstereceğiz.
Mesela yirmi like. Ona göre belirleyeceğiz. Sonra da yüzümüzü göstereceğiz.
Sadece oyun videosu değil, şeyler de çekeceğiz. E, normal videolar da çekeceğiz.
Vlog da çekeceğiz.
Aynen. Çok güzel olacak.
Gün vlogu.
Hadi bakalım başlayalım. E, bir tane Hüseyin atacak, bir tane ben atacağım maç. Sonra kulübü oluşturup videoyu bitireceğiz. Sonra hemen arkasından bir tane de Asphalt sekiz araba yarışı oyunumuz gelecek. Sonra e, tabii ben Hüseyin olmadığı zaman bir tane daha video çekeceğim. Videoları yükleyeceğiz bir de. Videoları sık sık getireceğim değil mi Hüseyin?
Evet. Bir günde üç video veya iki video gelecek.
Hüseyin hmm, belki daha çok da gelebilir. Ama gerçekten kanalda büyük bir emek var. Hüseyin bu arada Crow gördük. Hüseyin'in Crow var. Ben benim Gale'ım var. Ee,
Onu da bir gün göstereceğim arkadaşlar.
daha tabletini getiremedim.
Gün vlogunda, e, gün vlogunda gösteririz. Belki Çağdaş beni ne çağırır. Oynarız işte.
Şimdi Hüseyin'de sıra. Hüseyin hangi karakteri seçiyorsun? Dur, bir önce karakterlerimizi gösterelim. Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, e, Dynamike. Bazıları Dinamik ediyor. Ben Dynamike diyorum. El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Gale. Hangisini Hüseyin? Gale benim en, en yeni karakterim Gale.
Arkadaşlar, Çağdaş'ın en yeni karakteri Gale'miş da yani biz de yeni gelen karakterle oynarız biz.
Gale yok.
Ama şimdi e,
Evet, Hüseyin yeni gelen karakterle oynuyor. Yani benim yeni karakterim.
şununla oynayabilir miyim Çağdaş?
İstediğini oyna. Da savaş topu biraz zor olur.
Olsun.
Bir maç bir maç atacağız sonra normal
Ama ben atıyorum arkadaşlar maçı. Bakalım yeneceğim mi? Abi Gale biraz hileli gibi de iyi oynayamıyorum. Ya Gale'de sıkıntı var ya da bizde sıkıntı var, biz oynayamıyoruz.
Ben Gale'ı bu aralar çok güzel oynuyorum da hani ilk önce zaten karakteri yeni çıkardığımızda biraz şey oluyor, biraz kolay oluyor. Sonradan rütbeleri falan yükseldiğince zorlanıyor maçlar.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ben
Hüseyin e, Gale'la oynuyor. Kalede savunuyor Hüseyin. Kaleyi savundu. Kocaman topu.
Ya arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni güncelleme var. Çekildiğinde inşallah Brawl Stars silmeyi de düşünebilirim.
Aynen. Çok
Yani Crow'u var. Eski hesabımda Tara falan da vardı. Onlar şimdi sevmiyor nedense.
Arkadaşlar ben en çok istediğim karakter Amber ve e, Surge. Ama onlar çıkmıyor.
Çıkmaz. Çünkü nasip değil. Balon Bebiş e, şey Fırıldak Bebiş kanalına da abone olabilirsiniz.
Al.
Fırıldak Bebiş bizim arkadaşımız Berat.
Evet.
Onu da e, hemen girin bakın.
Benim Hüseyin Yiğit kanalıma da abone olabilirsiniz.
Kanalımızı
Şu anda bir video geldi o kanalıma. Onu da izleyebilirsiniz.
Hüseyin kanalının adını bence değiştir. Milyonlarca Hüseyin kanalı var.
Aynen. Hüseyin Yiğit kanalımın adı da
altmış altı otuz sekiz mesela olabilir.
altmış altı otuz sekiz koyacağım çünkü ben Yozgatlıyım ama Kayseri'de yaşıyoruz üçümüz de.
Hmm.
Yani Berat, bir tane de arkadaşımız var ama o karşı binada.
Üçümü e, yanlış söyledi. Onun kardeşi ve Hüseyin şeyle yaşıyor. E, Yozgat'ta yaşıyordu ama Kayseri'de yaşıyor şimdi.
Ben Yozgat'ta doğdum ama Kayseri'de yaşıyorum. Bizim e, iki tane de arkadaşımız var. Biri Berat, yani e, Fırıldak Bebiş kanalının sahibi. İkincisi de Yusuf. Karşı binamızda. Onun kulübünü yazıyoruz ama Yusuf
Hüseyin biraz dal adam oğlum, dal dal.
dağılıyorum. Abi oha, kırk kırk dört saniye olmuş arkadaşlar.
Çok da dalma ama yani.
Bas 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 bas.
Verdi verdi pas verdi. At şimdi.
Bas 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 bas.
At.
Oo.
Büyü. Haydi be, olmadı.
Oh, oh. Hadi hadi.
Hadi be, olmadı. Gitti. Yok olmadı.
Abi arkadaşlar bu ne ya?
Ama tam tam goldü, tam goldü. Önüne adam geldi ya. Önüne adam geldi.
Arkadaşlar ben tableti elime aldım, oynayamıyorum çünkü benim tabletim daha biraz büyük.
Biraz daha büyük evet Hüseyin'in tableti.
Evet şurada e, üç şey, mavi buton, buton da görmüyorum. Yani başkasının tableti gibi geliyor elime, bir de büyük.
Hüseyin'in e, tabletinde çocuk kilidi vardı ama o da kalktı artık.
Aynen Family Link diye bir tane şey var.
Normalde Hüseyin'le e, tabletlerimizin hafızası falan aynı. Sadece şeyleri farklı, boyutları.
Zafer olmuşuk.
Evet. Aynen. Şimdi geldik son aşamaya, kulüp oluşturacağız.
Evet.
Şimdi kulübümüzün adı ne olsun? Onu bir yorumlara yazın da biz ilk önce bir şöyle yapalım. Hmm. Ne olsun? H B Egemen Suyu, ben suyu kulübüne baktım var.
Şu, şu.
H B Egemen Y olabilir.
H B
Egemen Y.
ya da şöyle olsun. H B, bak H, B, B harfi, sonra Ç harfi, bir de Y harfi.
H B Ç Y.
Evet, H B Ç Y.
H B Ç Y koyuyoruz. Kulübe girebilirsiniz. Katılanlar e, olursa adı belki yükseltebiliriz. S B H B.
Evet, bu arada sorular da soracağız.
Aynen.
Diyebilirsiniz mesela abi ben seni takip ediyorum.
Ne H B?
H, B, B sonra Ç.
Evet. Dur küçük yazdım.
<laughs> Niye küçük yazdım?
Ç
Y.
Y.
Evet.
H B Ç Y.
Evet.
Bunu eğer hani ilk katılı ilk katılanlar olursa veya ilk iki veya ilk üç katılanlar olursa adınızın baş harfini buraya ekleyeceğiz.
Evet.
Veya soyadını.
Yeni kulüp oluşturacağız. Ona da gelebilirsiniz.
Açıklamayı ben yazalım. Bakın arkadaşlar, küfür etmek kesinlikle yasak.
Küfür edeni şak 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 atacağız.
Küfür etmek yasak. Küfür etmek yasak.
Bu arada kızlar da katılabilir, onu da diyelim.
Bir de sadece Türk katılsın.
Aynen. Azerbaycanlar da katılsın, Türk de.
Yasak. Türkçe bilen katılsın. Rusça eğer Almanya'dan bile, Avustralya'dan bile, Fransa'dan bile geliyorsanız
Aynen. Fransa'dan gelenler de e, kalp göndersin. Emoji olarak kalp göndersin Fransa'dan gelen.
tamam. Hüseyin Hüseyin Fransa'da dayısı yaşadığı için küfür etmek yasaktır.
Evet.
Hüseyin lan senin yüzünden yazamam. Yasaktır.
Tır. Esu.
Biraz yavaş yazabilirim. Tır. Tır. V. Yasaktır. Her her akşam arkadaşlar, her akşam e, yirmi sıfır sıfırda.
Turnuvalarımız olacak. Salı, salı ve cuma akşam sık.
Hayır, salı ve cuma. Biz hangi günler okula gidiyorduk? Pazartesi, salı mı?
Hı hı.
O zaman abi yok, o zaman olmazsın.
Ama o zaman cuma ve e, perşembe ve cuma şey saat yirmi.
Okul oluyor. Böyle turnuvalar şöyle olacak arkadaşlar. Mesela katılanlar üyeler oluyor ya. Biz kulübümüze iyi kişiler al, al, almak istiyoruz. Katılanları biz böyle not defterimize yazacağız.
Evet.
Katıldıktan sonra e, mesela iki kişi katıldı kulübe, değil mi?
Gidenlere de
Sonra ikisi arasında bir düello yapacağız. Sonra düellonun kazananı e, kulüpte duracak.
evet.
Öbürüsü çıkaracağız. İyi oynamaya çalışın. Yasaktır. Her akşam, bakın her akşam olmayabilir. Her cuma diyelim biz ona.
Her cuma saat on altı ve yirmide.
Her cuma cuma
on altı ve yirmide. on altı sıfır sıfır ve yirmide.
on altı sıfır sıfır ve yirmiden mi kadar?
Yok.
E, dur.
on altı, on altıda gir, on altıda giremeyenler yirmide girsin.
Her cuma yirmi sıfır sıfır. Hı.
Evet. Bence öyle olsun.
Olabilir ha. Hüseyin sen yaz gelsin ya da dur. yirmi.
Arkadaşım ne yapıyorsun?
E, dur. Dur abicim dur sıfır.
sıfır sıfır. Biraz yavaş yazıyorum, hatta çok yavaş yazıyorum. Da turnuvalarımız olacak. Turnuvalarımız olacak, değil mi Hüseyin?
Evet.
Şimdi kulüp olacak, olacak.
Arkadaşlar bu arada e,
Evet. Şimdi
arkadaşlarımızı da göstereceğiz ama sadece Berat artık arkadaşımızı göstereceğiz.
neyse tamam, onu onu sonra yaparız.
Evet.
Katılım sadece davetle.
Aynen, sadece davetli.
Davetle. Herkes girerse biz yani kimin önce geldiğini göremeyiz.
Yani karma kar. Aynen.
Sadece davetle gereken kupa.
Kupamaz.
Şimdi durun. iki yüz bayağı biraz yüksek olmalı.
Ben de babamın telefonuna gir.
Ee, iki bin. Gereken kupa iki bin. Tamam mı?
Evet. Prolar alacağız.
Ya da bin sekiz yüz olsun. Ha, prolar değil. E, noob'lar da gelebilir. Yeter ki güzel oynayın.
Aynen.
bin sekiz yüz e, kupa. Şimdi aile dostluğunun ne olduğunu bilmiyorum. Ondan yapmayacağım ve dur, rozet, rozet, rozet.
Aynen, rozeti almadık.
Biz e, ne yapalım?
Ee,
Bence şu, hayır bu değil, zaten buydu. Şu şimşek mi koysak?
ee, olur. Aynen.
Aynen onu koyalım. Başladık ve kulübümüz şu anda oluşturuldu. Şimdi e, üyeler bir. Hüseyin de eve girince girecek.
Evet.
Şimdi arkadaşlar videonun sonuna geldik. Video zaten on bir dakika olmuş. İyi. Biraz sonra hemen bir Asphalt sekiz videosu gelecek. Görüşürüz. Sizi seviyorum.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın.